Evet, burada da kuşburunları var. Kuşburnu. Ama tam olgunlaşmış mı, olgunlaşmamış mı çözemedim.
Videonu çek, buraya gel, tamam mı? Videonu çek abi.
Yani kuşburnu olgunlaşmış mı, olgunlaşmamış mı çözemedim. Yani bunun çayını çok seviyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Marmelatı da harika oluyor. Yani burası tam bir kuşburnu, yaban mersini cenneti diyebilirim. Ama bunlar kurumuş ya. Çok üzüldüm. Toplayan olmayınca kurumuşlar dalında.
Güneşten.
Yani halbuki ne kadara satılıyor markette. Pazarda zaten bulamıyorsun bunları.
Anaları var mı acaba? Oğlum çok tatlılar ya.
Bilmiyorum. Evet. Bak bak bak. Yuvaları da var.
He. Anneleri yok. Allah Allah.
Ay siz çok tatlısınız.
Başta beyazlı kedi zannettim.
<laughs>
Gel. Gel Melis sev. Gel sev. Gel sev Melis. Ya köpeklere bayılıyorum ya. Lan neredesin lan?
Bak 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 nasıl gidiyor, nasıl gidiyor.
Gel.
Baba.
Ay susamış ya. Garibim.
Yok, bu burada yatıyor. O susamış.
Rahatsız etmeyelim çok. Bu erkek, bu dişi mi acaba? İkisi de erkek gibi duruyor. Anlayamadım tam. Ama bir tombili çok tombil ya. Bakayım.
Anne, baba cicimen.
Maşallah.
Bu da erkek, o da erkek.
Baba cicimen.
<laughs>
Evet erkek. İkisi de erkek.
Baba cicimen.
He?
Cici. Niye?
Gel. Gel.
Bak nasıl sevmek istiyorlar.
Ay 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 ay. Ay, ay yavru seni, yavru seni, yavru. Seni yavru sev, sev kızım.
Anne bak.
Çok tatlı. <laughs> Çok tatlı.
Aha. <laughs>
<laughs>
Sevgiye muhtaç bunlar canlı ya.
Ay, evet, evet.
Bunlar da hayvan. Bunlar da hayvancık. Bunlar da canlı. Ha?
Bak baba.
<laughs> Bak bu kaşınmak istiyor, kaşınmak. Kaşınmak istiyor bu. Kaşınmak istiyor bu.
Ne yapıyor?
Anne bak.
Oyun mu oynuyor?
Bu ne?
Bak bak nasıl kazıyor elmas.
Aa. <laughs> Aa, sizi minnoşlar size.
Yumoş bunlar, yumoş.
Aynen.
Bunlar tam bir yumoş.
<laughs>
Sev kızım sev. Yavrucak onlar senin gibi bebek.
Aa, bak bak Melis.
Tut tut sapından tut yürü. Götürüyor onu. Tut. Çek.
<laughs> Melis nasıl götürdü baksana.
Çek.
Çeke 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 çeke.
Oo.
<laughs>
Bu da bak bak baba.
Evet.
Vahşi de o da koparan koparan.
Evet.
Onların kemiklerini yiyor, onları yiyor.
Kuyruk.
Şu çok tombul ya maşallah.
Baba. Baba al baba
Evet.
Evet.
al al.
Gelecek gelecek o. Gelir o.
Topla hadi. Mevsim çiçek.
Ay, bu da
Anne.
çiçek. Anne biziz.
Ah. <laughs> Çiçek kardeşliği. <laughs> Ay çok güzel. Baba nerede? Orada.
Anne anne kanın. Aa abi de anne bunu.